Türkiye ve İsrail'in bu bölgede birçok alanda ortak çıkarlarının olduğundan YouTube kanalımda defalarca bahsetmiştim ve dilim döndüğünce açıklamaya çalışmıştım. Değerli arkadaşlar, bugün görüyoruz ki Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden sonra özellikle Türkiye ve İsrail bazı noktalarda yine buluşabiliyor. Birazdan örnekleriyle önünüze getireceğim. Ukrayna işgalinden önceki en önemli bölgeyi sarsan olayın İkinci Karabağ Savaşı olduğunu biliyorsunuz. E, defalarca ben de kanalımda bu noktada İkinci Karabağ Savaşı sırası ve sonrasında İsrail, Türkiye ve Azerbaycan'ın İran, Rusya ve e, burada Ermenistan'a karşı politikalarını analiz ettim arkadaşlar. Oynatma listelerinden o içeriklerime ulaşabilirsiniz. İkinci Karabağ Savaşı'nda Rusya'yı kızdıran en önemli şey Türkiye ve İsrail'in İHA'ları, insansız hava araçlarını Bakü yönetimine vermesi ve Ermeni işgal güçlerinin işgal ettiği topraklardan hızlı bir şekilde geri püskürtülmesiydi kahraman Azerbaycan ordusu tarafından. Bu Rusya'nın işine gelmedi elbette ve Putin yönetimi e, amiyane tabirle e, hop oturup hop kalktı ve gerçekten e, köpürdü Tel Aviv ve e, Ankara'ya. Hatta çoğumuzu da şaşırtan olay Ankara'dan da önce baktığımızda İsrailli yetkililerin e, Bakülü kardeşlerimize ulaştığını, silah sattığını ve bu alanda İHA'ları, mesela Türkiye insansız hava araçlarını satarken İsrail'in bunun bir üst modeli olan kamikaze dalışlı İHA'ları e, Azerbaycan'a ulaştırdığını görüyoruz ve üç milyar dolara aşkın sadece e, bu e, silah sevkiyatı ve satışında Türk, e, Azerbaycan ve İsrail arasında üç milyar dolara aşkın bir e, kapasitenin olduğunu e, görüyoruz arkadaşlar. Bunu zaten hep bahsetmiştim sizlere. Buraları hızlıca e, geçiyorum. Şimdi durum böyle olunca e, Putin defalarca İsrail'e bu noktada uyarılarda bulundu. Mesela örneğin bir önceki İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu birkaç kez Moskova'ya gitmiştir. Eşini de yanına alarak böyle kameralara hoş görüntüler vermiştir. Ve Putin bu konuda Ukrayna'daki Rus güçlerine karşı İsrail İHA'larının bulunduğunu, bu parçaları hatta kendisine rapor ettiği falan da söyleniyor. İsrailli diplomatlar bunu dile getirmiştir. Ve bundan müthiş derecede rahatsızlık duyduğunu söylemiştir. Alanda sadece Türkiye İHA'larının değil, aynı zamanda İsrail'in İHA'larının da hem Ukrayna toprakları hem de Rusya'nın bu işgal ettiği Donbas bölgesinde çıkarıldığını, bulunduğunu söylemiştir ve sitem etmiştir. Bu konuda bir an önce Ukrayna'ya bu tarz silahların sevkiyatını, ihracını durdurulması gerektiğini söylemiştir. Ve kimi zaman bu yolla İsrail'i tehdit dahi etmiştir. Örneğin son dönemde biliyorsunuz Rus, Rusya ile İsrail bazı noktalarda anlaşıp İsrail'in bakıyorsunuz Suriye hava sahasını ihlal edip buradaki bir takım e, İran menşeli ya da Hiz- Hizbullah'a yakın bazı gruplara yönelik sadece Güney Lübnan'da değil Suriye'de de bir takım noktalara, askeri tesislere arkadaşlar saldırı düzenlendiğini biliyoruz. Buradaki gruplara karşı hava operasyonlarını yaptığını biliyoruz. Tabii bu Rusya'nın onayıyla, Rusya'nın e, elbette oluruyla olabilecek bir şey ve bu son e, Ukrayna işgali arkadaşlar Moskova ile Tel Aviv arasındaki ilişkilere de zarar verdi bu noktada. Çünkü e, İsrail bazı noktalarda gerek işte Güney Lübnan ve özellikle Suriye üzerine hava operasyonlarında Putin'i ikna etmiş gibi gözüküyordu ve çok rahat bir şekilde Suriye hava sahasında da hareket edebiliyordu. Ama bu Putin'in son Ukrayna işgaline baktığımızda iki ülke arasındaki ilişkilere zarar verdi. Çünkü Putin İsrail'in bu noktada Ukrayna'ya daha yakın durduğunu, Türkiye gibi Ukrayna'ya daha yakın durduğunu ve insansız hava araçlarını hala ulaştırdığını bildiği için işgal öncesinde de defalarca karşı tarafı İsrail makamlarını uyarmıştı. İsrail aynı zamanda ikinci Karabağ Savaşı'nda da yoğun desteğiyle de Rusya'nın, sadece Rusya'nın değil, İran'ın ve Ermenistan'ın tepkisini çekmişti biliyorsunuz. Ve şimdi bu ortak bölgedeki ortak çıkarlar dediğimizde Türkiye ve İsrail nezdinde son Ukrayna işgali de bunu gerçekten su yüzüne çıkarttı. Türkiye biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın da dün söylediği NATO'nun etkisiz hale getirilmesi ve aynı zamanda sözlerle bu işin yürüyemeyeceği tarzında ifadeleri vardı biliyorsunuz. Türkiye sahada da mesela şu anda işgalci Rus askerlerin, Rus ordusunun geri püskürtülmesi konusunda Türk SİHA'ları gerçekten, İHA'ları gerçekten bu alanda yoğun faaliyet gösterdiğini görüyoruz. Aynı zamanda İsrail tarafından da alınan İHA'lar bu noktada önemli arkadaşlar. Şimdi burada dün Birleşmiş Milletler Kurulu'nda biliyorsunuz İsrail ve Rusya karşı karşıya geldi. Rusya İsrail'i neredeyse tehdit etti. Yani Ukrayna'ya bu silah sevkiyatları, Ukrayna psikolojik desteği kabul edilemez dedi İsrail'in ve bir an önce Suriye'nin Golan tepelerinin verilmesi gerektiğine dair bir takım demeçlerin olduğunu görüyoruz. Yani İsrail'in Golan Tepelerinde bir işgalci olduğunu hatırlattı İsrail'e tekrar. Yani aba altından sopa gösterdi. Siz Ukrayna'ya bu şekilde yardım ederseniz biz de sizi işgalci olarak görüyoruz ve çekilmeniz gerekiyor dedi. Yani Golan Tepeleri kartını öne çıkarttı Rusya. Ve Rusya geçmişten bugüne Golan Tepeleri konusunda çok böyle açık bir şekilde İsrail'i karşısına alacak bir pozisyon elde etmedi. İlk kez Ukrayna işgalinde Golan Tepeleri daha yüksek bir şekilde Rusya'nın e, İsrail'e karşı kullandığını görüyoruz arkadaşlar. Ancak bir fark var burada. Ruslar bunu unutuyor. Rusya'nın e, Ukrayna'yı işgaliyle İsrail'in Golan Tepelerini işgali biraz farklı arkadaşlar. Şimdi uzun uzun anlatmayacağım. Kanalımda zaten bin dokuz yüz altmış yedi Savaşı ile ilgili otuz dakikaya, yarım saate yakın bir özel içerik var. Merak edenler izlerler. Şimdi bin dokuz yüz altmış yedi Altı Gün Savaşı'nda İsrail evet Golan Tepelerini işgal etti ama neden bu noktaya geldi arkadaşlar? Mısır, Suriye, Ürdün, Irak, Lübnan, İsrail'le savaşa tutuştular biliyorsunuz. İsrail buna istinaden buraları aldı ve sonrasında İsrail bir türlü bırakmaya yanaşmadı. Bu bir. İkincisi, İsrail aslında Golan Tepelerini bin dokuz yüz doksanlı yıllarda çok ciddi anlamda, bunu hani kendi doktora tezimden de araştırmalarım sonucunda da biliyorum, çok ciddi anlamda özellikle Başbak suikaste kurban giden Başbakan Yitzhak Rabin döneminde Golan Tepelerini Suriye'ye verme konusunda ciddi ve istekliydi. Yeter ki Hafız Esad, hani şu anki Beşar Esad'ın babası, o dönemde Hafız Esad e, Suriye'yi yönetiyordu. Esad'la bir aile biliyorsunuz yani. Aile boyu Suriye'yi yönetiyorlar. Ve her zaman Rusya ile de o dönemde de Sovyet Rusya ile de yoğun ilişkileri vardı. Bugünkü gibi. O yüzden şaşırmamak gerekiyor. Suriye'nin neden bu kadar Rusya ile çok iyi ilişkilerinin olduğu, Sovyetler döneminde de çok iyi ilişkileri vardı. Şimdi Hafız Esad e, İsrail kadar istekli olmadı. Belki o noktada diplomasi işler hale getirilseydi eğer e, Golan Tepeleri bugün Suriye'nin elinde olabilirdi. Tıpkı Sina Yarımadası'ndan çekilen ve orayı Mısır'a tekrar bırakan, tıpkı Gazze'den iki bin beşte hem de sağcı bir Ariel Sharon hükümeti döneminde çekilen İsrail'den bahsediyoruz. Tıpkı Gazze şeridinin çoğundan çekilen İsrail'den bahsediyoruz. doksanlardan bahsediyorum. Eğer diplomaside başarılı olabilseydi Baba Hafız Esad Golan Tepelerini İsrail'den alabilirdi. Ama bu noktadan sonra İsrail'in Golan Tepelerini mümkünatı yok, e, veremez. Neden? Çünkü askeri stratejik üstünlük sağlıyor İsrail'in kuzey e, toprakları yönünde. O yüzden İsrail de bu noktada Rusya'yı çok ciddiye almıyor. Rusya son dönemde Ukrayna işgalini e, burada bahane ederek Golan Tepelerini hatırlatmasını çok ciddiye almadığını söyleyelim. İsrail'in hala psikolojik desteğinin sürdüğünü söyleyelim Ukrayna'da. Çünkü Ukraynalılar önemli. bir buçuk milyona aşkın Rus ve Ukraynalı vatandaşı var biliyorsunuz. Yani Rus ve Ukrayna kökenli vatandaşı var İsrail'in ve İsrail'le Yahudiler ve Ruslar arasında da ortak tarihin olduğunu söyleyelim. Benim kanalımda yine Rus ve e, Yahudi ortak tarihiyle ilgili ve İsrail'in Rusya ile derin ve çok önemli stratejik ilişkileriyle ilgili içeriğim de var. Lütfen onu izleyin, bu hani bu içeriğimden sonra onu pekiştirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi durum böyle olunca bakın e, özellikle Türkiye, Azerbaycan ve İsrail arasında sadece bu Ukrayna'nın işgali konusunda değil, Karadeniz, Akdeniz ve Orta Doğu üzerine çokça ortak çıkarları var ve birleşiyorlar. O yüzden son Ukrayna işgali de bize bunu gösterdi. Her ne kadar şu an Aliyev yönetimi çok sert bir şekilde bu Ukrayna e, işgaline karşı çıkmıyor. Bunun nedenlerini başka bir içeriğimde size anlatacağım. Çünkü şu an e, Karabağ'da çözülememiş bir Rus varlığı var biliyorsunuz. O yüzden takvim Yani Rus askerlerinin tırnak içerisinde barış gücünün buradan ayrılmasını öngören bu e, takvim şu an işlediği için Aliyev yönetimi çok sert bir şekilde Rusya burada karşı çıkmıyor. Çünkü büyük bir zafer elde etti biliyorsunuz e, bu noktada Karabağ'da. O yüzden e, şu an psikolojik bir destek var Ukrayna'ya karşı, gerek Gürcistan ve Azerbaycan tarafından, ama yani ne İsrail ne de Türkiye gibi çok açık bir şekilde Aliyev'in e, geçmişten, yani Ukrayna bu Ukrayna işgali başladığından bugüne çok açık bir şekilde desteğinin e, olmadığını görüyoruz. Ancak psikolojik bir destek var elbette. Bunun nedenlerini, haklı nedenlerini başka bir içeriğimde size anlatırım. Neden sessiz Ukrayna işgaline Azerbaycan? Onu başka bir noktada söyleyebilirim. Bu tabii tümüyle Azerbaycanlı kardeşlerimizin Ukrayna işgaline sessiz olduğu anlamına gelmez. Bunun bir takım e, siyasi e, taktikleri ve siyasi nedenleri var. Başka bir içeriğimin e, konusu. O yüzden Ukrayna işgali e, ve eğer Kiev düşerse bu sadece e, arkadaşlar Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler için değil, İsrail için de büyük bir tehdit aslında. Yani o noktada düşünün. Mesela Türkiye'ye örnek vereceksek Türkiye Azak ve Karadeniz yönünden, kuzey yönünden ve doğu yönünden arkadaşlar ve aynı zamanda güneyden sarılmış vaziyette Ruslar tarafından. Şimdi İsrail de aslında kısmen bunu hissediyor. Akdeniz çanağında eskisi gibi rahat hareket edemiyor. Suriye hava, hava sahasında, Güney Lübnan'da rahat hareket edemiyor. İsrail jetlerinin çoğu zaman burada Rus jetleriyle havada karşılaştığını, neredeyse bir it dalaşı haline girdiğini görüyoruz olayın. Ve İsrail Suriye topraklarındaki Hizbullah ve İran'ın hareketinden rahatsız olduğunu, Rusya'nın buna pasif davrandığını defalarca biliyorsunuz bu noktada eleştirdi. Ve bir önceki Başbakan Benjamin Netanyahu Putin tarafından psikolojik baskı yedi. Ona rağmen Ukrayna'ya sürekli yardımda bulundu Türkiye gibi. Ona rağmen Azerbaycan'a yardımda bulundu tıpkı Türkiye gibi. Ama Naftali Bennett de Putin'i bu noktada ikna etmiş değil ve son Ukrayna işgalinden sonra Putin'i bazı noktalarda ikna etmek, örneğin İran üzerine ikna etmek ya da sonrasında yine Suriye üzerine ikna etmek gerçekten de İsrail için zor gözüküyor. Çünkü Putin bu Ukrayna işgali sırasında nasıl NATO ve Batı ülkelerini e, kaydediyorsa İsrail'in kendisine karşı eylemlerini de kaydediyor arkadaşlar. O yüzden çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Mesela e, Türkiye'yi eleştiriyorlar bazı insanlar. İşte sabah e, NATO ile ilgili NATO'nun pasif kaldığı ya da Batı'nın söylemlerin e, ötesine geçemeyeceği eleştirisini haklı görüyorlar e, Erdoğan'ın. Ama akşam aynı gün yirmi dört saat geçmeden Avrupa Konseyi'nden Rusya'yı çıkaracak karara neden çekimser kaldı Türkiye deniyor. Türk diplomasisi bazı noktalarda denge kurmak için böyle hareket edebiliyor. Biz bunu eleştirebiliriz, yerebiliriz ya da işte övebiliriz. Ne diyorsanız deyin ama Soğuk Savaş'ta da örneğin İsrail-Filistin Ve İsrail-Arap çatışması ihtilafına karşı da Türkiye'nin bu tarz şaşırtıcı kararları var. Örneğin yetmiş üç Yom Kipur Savaşı'nda Türkiye hava sahasını kapatmıştı biliyorsunuz. Ama aynı oranda İsrail'in varlığını varlığına karşı çıkan Birleşmiş Milletler'deki bazı oylamalarda İsrail'in yanında yer aldı. Kimi zaman Filistin'in yanında yer aldı. Bu tarz dengeleyici bir takım kararları olabilir Türkiye'nin. Yani içeriğimi kapatmadan önce bu noktada da bir not düşmek istedim değerli arkadaşlar. Tekrarlıyorum. İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra çok ciddi anlamda Türkiye ve İsrail'in bölgedeki ortak çıkarları gerçekten tekrar bu kadar çıplak bir şekilde yeniden ortaya çıktı. Ve bu Ukrayna işgalinde Azerbaycan Bakü yönetiminin çok sert ses çıkarmadığın, çıkarmadığı burada Türkiye ve İsrail gibi aynı pozisyonu elde edemeyeceği anlamına gelmiyor. Onu da söyleyelim. Onun başka ve çoklu nedenleri var değerli arkadaşlar. Ve eğer Kiev düşer, düşerse, Rusya'nın bu barbarca tutumu gerçekleşirse eğer, bu sadece Türkiye değil İsrail'in de bölgedeki ortak çıkarlarına zarar verecek. O yüzden dikkat ederseniz İsrail yönetenler çok temkinli hareket ediyorlar. Başbakandan Dışişleri Bakanlığı'na kadar. Ancak Rusya'nın bu agresif tutumlarını onaylayıcı bir ben söylem görmedim. Hatta sosyal medyada tam tersi Ukrayna'yı ve Ukraynalı masum insanları destekleyen bir takım görsel ve demeçlerin olduğunu ve söylemlerin olduğunu da sözüme ekleyerek bu içeriğimi noktalayayım değerli arkadaşlar. Savaşın biteceği umuduyla bitirelim ve Türkiye ve İsrail'in konjonktür ne olursa olsun Karadeniz, Akdeniz ve Orta Doğu'da Kafkaslara kadar uzanan, Balkanlara kadar uzanan coğrafyada ortak çıkarlarının olduğunu tekrar ben söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü her iki ülkenin askeri caydırıcılık, teknolojik ve siyasi ve diplomatik bilgi birikimi açısından ortak tarihinin ve becerilerinin, yeteneklerinin olduğunu da tekrar sizlere anımsatayım. Bir sonraki içeriklerimizde, videolarımızda görüşeceğiz ve kanalımızın sloganıyla isterseniz bitirelim değerli arkadaşlar. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.